Mr. Jones yeraltı şehrini beğenmiş mi? Bir sorar mısınız?
He wants to learn, did you like underground city today?
Oh, good. Wonderful, Mr. Özbek.
Tabii.
Pardon.
Güzel. Güzeldir bizim buralar.
Aşkım.
Her gelen beğenir buraları.
Merhaba.
Çok güzel.
Şimdi aklımdan geçiyordun.
Hadi şerefinize.
Müsait misin? Seni meşgul etmeyeyim ben.
Yok yok, müsaitim. Yemek yiyorduk.
Mesela çömlek atölyeleri. Mutlaka görmelisiniz.
Sen neredesin?
Halı imalatı.
Çalışıyor musun hala?
Yok. Yok, eve geldim ben de.
Hatıra olsun.
Mehmetciğim bir sorun mu var? Sesin çok kötü geliyor.
Her şey
Yok canım. Seni çok özledim. O yüzden öyle geliyordur.
çok uygun.
Keşke yanımda olsan.
Herkes burada kendi
Sana nasıl ihtiyacım var biliyor musun?
avantajı ne? Bilirsiniz mutlaka. Tabii içinde katkı maddesi.
Hayatım ne olur kesin bir şey var. Doğruyu söyle. Ne oldu?
Yok. Yok canım, bir şey olduğundan değil, merak etme.
Mutlaka tatmalısınız.
Benim sana her zaman ihtiyacım var.
Buradan gidince
Sen olmadığında hayat duruyor sanki.
tavsiye ederim.
Sen olmadığında da.
Hakikaten çok güzel şarap.
Seni çok seviyorum Mehmet. Tamam.
Mr. Jones, anladığım kadarıyla şarabı beğendiniz. İçin için. Her zaman böyle güzel şarap bulamazsınız. Her şey planladığımız gibi Gümüş Hanım.
Yaşar, Ufuk'a da söyledim.
Evet.
Müzikle koreografide sıkıntı yaşamayalım, tamam mı lütfen?
Hiç merak etmeyin. Her şeyle en ince ayrıntısına kadar ilgileniyorum ben.
O taraf, evet.
Tamam.
Konuklarımızı da protokole ben yerleştireceğim.
Tamam. Engin nerede?
Ne haber?
Tamam Yaşar'cığım, hadi kolay gelsin.
Tamam, sağ ol.
Evet.
Neredesin? Saatlerdir seni aratıyorum.
Hayatım şarap alıyordum. İstanbul'da eşe dosta hediye olarak vereceğim de. Merak etme, birkaç koli sana da aldım. Gümüş Hanım, kaleci karası seviyordun sen değil mi?
Evet, böyle.
İyi hoş yapmışsın Engin de. Şimdi zamanı mı? Defileye ne kaldı şurada? Bir aksilik olsa sen yoksun.
Gümüş, sakin ol. Merak etme, aylardır hazırlanıyoruz. Herkese muhteşem bir gece yaşatacağız, hiç merak etme.
İnşallah. Of Engin çok gerildim, ne olur kusura bakma.
Evet, böyle gayet iyi. Böyle kalsın.
Hadi hadi. Sana bir kahve ısmarlayayım da biraz rahatla. Hı?
Bu gece iyi bir şekilde bitmeden ben asla sakinleşemem Engin.
Merak etme. Kahve?
Kızım domates ye biraz.
Peki her şey hazır mı kızım?
Annem resim yapmayı bırakırsa bugün terziye gideceğiz. Kostümüm dikilecek.
Bak şu cadıya. Bir de beni babaya şikayet ediyor. Kızım gideceğiz dedik ya.
Şikayet ederim tabii çünkü sözünü tutmuyorsun. Hep gideceğiz diyorsun, gitmiyoruz. Senin yüzünden elbisem gösteriye yetişmeyecek.
Çok ayıp Pınar.
Bütün çocuklarınki dikilmiş bile.
Kızım, Defneciğim bir tanem bak bu son prova zaten. Gitmesek bile elbisen yetişir. Abartma lütfen. Aa, hadi kahvaltın bittiyse sen git çorabını giy. Böyle hasta olacaksın hadi.
Yaz geldi hala atlet çorap giyiyoruz. Olmaz ki değil mi ama?
Pınar, bu büyüdükçe aynı annene benziyor, farkında mısın?
Kesinlikle.
<laughs> Hı, Mehmet'le Gümüş'ün de oğlu olup dedene benzerse hiç endişelenmene gerek kalmayacak. Sizin soy aynen devam edecek. Değil mi ama?
Onur, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle hayatım.
Ay yok yok vazgeçtim. Şimdi senin ağzına bakla ıslanmaz.
İyi, sen bilirsin.
Ya tamam ya küsme. Söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksin.
Pınar kızacağım ha. Sen de beni iyice dedikoducu yaptın. Bugüne kadar kime ne söylemişim ki ben?
Tamam tamam söylüyorum. Ama bak Defne'ye de söylemek yok.
Ay Pınar tamam istemiyorum. Hiçbir şey söylemesen bana.
Gümüş hamile.
Ne? Hamile mi?
Hamile.
<laughs> Harika bir haber bu. Mehmet havalara uçmuştur. Dur şunu bir arayayım.
Hayır hayır. O daha bilmiyor.
Nasıl yani?
Ya bu yüzden kimseye söylemiyoruz ya.
Niye peki? Yine niye söylemiyor?
Sanki Gümüş burada. Nasıl söylesin? Tabii ki yüz yüze romantik bir şekilde söylemek istiyor.
Vallahi bence geciktirmeden hemen arayıp söylesin. Geçen sefer olanları unuttun galiba Pınar.
Pardon, pardon. Ben asıl senin erkek olduğunu unuttum. Oturmuş güzel güzel anlatıyorum. Romantizmden ne anlarsınız siz? Arayıp söylesinmiş.
Tamam abi, olur. Bence de doğrusu o zaten. İyi. Çok uygun. Peki abi bugünlerde mi girersiniz? Tamam, çok sevindim. Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederim abi haber verdiğin için. Çok sağ ol. İyi günler.
Ah. Dur, ne oldu?
Bir bakalım bugün kimin kitabı baskıya giriyor.
Ne? İnanmıyorum, bugün mü?
Hı hı.
Aşkım, çok tebrik ederim. Süper bir haber bu.
Sağ ol bebeğim. Her şey senin sayende oldu. Sana çok teşekkür ederim.
Hayatım, ben hiçbir şey yapmadım ki.
Olur mu hiç? Destek oldun. Bana inandın. Sevgini esirgemedin.
Aşkım.
Daha ne yapacaksın ki? Kendimi yazar olarak bir kabul ettireyim. Kitabım bir ses getirsin. O zaman her şey çok başka olacak. Çok başka.
Aşkım.
Seninle daha çok zaman geçireceğim. Söz veriyorum.
Seni böyle mutlu görmek o kadar güzel ki. Bir tanem. Aşkım.